Şöyle hazırlandım. Yogamı yapacağım şimdi.
Hands. And very slowly try one foot up off the floor, other foot up off the floor. Eventually, you'll take both feet up off the floor, as Charles is showing here. You need a lot of arm strength and the abdomen needs to hold you. So you could be holding here the whole time if you're strong enough to do this. Work the arms straight, shoulders away from the ears, belly firm. And the heels work up towards your sit bones. Deep breath in. Exhale if you nice. Exhale, toes into the ground, back into down dog. Nice. Staying here. Hands onto the floor. Lengthening the back leg away, dropping up. Feel the tightness releasing out. Deep breath in. You can just hold here to feel a gentle stretch in through the front of the seat. This posture is called screaming pigeon. <laughs> And you'll understand why as you bring your heel in towards your seat. The trick is to try to keep the hips dropping as you do this. If they very slowly come to lift the toes up off the floor. Crossing your legs in front of the hips. Exhale, lowering down. Extend the legs out in front, feet onto the floor, hip distance apart.
<laughs> Biraz üşüdüm ama halıyı açmıştım, halı ısıtıcımı. O yüzden bir sorun olmadı. Biraz hapşırdım son anda. Hariom Om Tatsa <laughs> duruşunda biraz üşüdüm. Bir saatlik yogamı yapmış bulunmaktayım. Şöyle. Aslında ben bunu şöyle güzel bir deniz kenarında ya da havuz başında falan böyle <laughs> güzel bir ormanda falan yapsam daha güzel olurdu. Belki onu da yaparım bilgisayara götürüp. Çöplüğe merhabalar, günaydınlar. Güneş de güzel. Bugün Allah'tan bulutlu değil ya. D vitaminimi alacağım inşallah. <laughs> Evet, şöyle kahvaltımı hazırladım. Biberiye çayım. Bardakta demliyorum böyle. Yumurta, zeytinyağı, peynir, tereyağı falan filan. Hadi bakalım kahvaltıya. <laughs> Zeytinyağını da böyle Komili'nin cam şişelerine geçtim. Şöyle erken hasat. Erken hasatlar daha güzel bence soğuk sıkmadan. İkisi de güzel ama normalde.
Şuna bakın. <laughs> Doğum günümü kutlamaya mı geldin? Canım. Ye ye, ben sana bir şey yapmam. Bak bak nasıl bakıyor. <laughs> Korkma korkma. <laughs> Oyun mu yapıyorsun sen bana? <laughs> Canım. Pis pis. Minnoş. Bizim balkon manzarası böyle. Bugün biraz bulutlu. Güneşlenemedim fazla. Açtı. Güneş. Güzel oldu. Şimdi Carrefour'a gideceğiz. Yani Mavişehir'e. Mavişehir Carrefour. Ve orada Decathlon var. Decathlon'da birkaç ayakkabı deneyeceğim. Oradan da Carrefour. Carrefour'dan kuzu eti falan bir şeyler alacağız. Süt alacağız. Ben evde pasta yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Bence iyi gibi. Şimdi üstümü beğenmedim. Şimdi daha farklı bir şeyle değiş değiştireceğim. Düşünüyorum. Şimdi kafamda hayalini kurduğum zaman daha iyi oluyor. Şöyle bir ceket. Güzel oldu bence. Nasıl? Bence iyi. Biraz da makyaj. Güzel oldu bence. Havalı oldu. Şöyle pantolon ve ceket. Güzel. Hadi gidelim. Hava da gök gürültülü, yağmurlu olacak biraz sonra. Neyse ben yağmurluğu çıkardım ama bunu giyeceğim ya. Olsun. Sonuçta mağazadan çıkmayacağız. Evet, geldik Mavişehir'e. <laughs> Yağmur da yağmadı.
Bu merdiven benim için çok büyük bir işkence.
Yağmadı ya, indiriyormuş şimdi. <laughs> Nazar değiyormuş.
Yemin ediyorum. Dün gittim o eve, canım çıktı. Alper ayakkabılarımı giydirdi, eğilemedim.
Hı.
Bir yandan Ferhat. Dizim acıyor. Ay of dur anne ben giydireyim dedi. Giydirdi çocuk gibi ayağımı.
Öyle işte.
Bak ne güzel.
Öyle işte burası da. Pek sevmiyorum. Buranın içinde kayboluyorum ben o yüzden. Buraya pek girmiyoruz. Biz karşıya geçeceğiz. Hilltown karşıda.
Ama bizim
Size şöyle bir İzmir manzarası göstereyim. Çok kalabalık bayram diye. Burayı da o kadar saçma yapmışlar ki. Millet şurayı yol olarak kullanıyor. O yüzden bastıkları yer artık yol gibi olmuş.
Simge nereye gidiyorsun?
İçeri geçeceğiz bakalım. Yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
Evet, yorulduk. <laughs>
Çok güzel arka.
Evet.
Şunları çeksene şunları çok.
Ağaçlar, ağaçlar. Güzel burası. Şimdi çıkacağız buradan. Decathlon var. O tarafa geçeceğiz.
Hmm. Hmm.
Oradan da Carrefour'a geçeriz. Hadi. Aşırı kalabalık ya. Şuraya bak. Biz böyle alışverişimizi yaptık. Etimizi, sütümüzü. Yorulduk. <laughs>
Çok yoruldum, çok. Çayım kaldı.
Etimizi, sütümüzü aldık. Turp da vardı. Çok güzel turplar vardı. Efsaneydi. Aldık onlardan da. İnşallah güzeldir ama. Dışarıdan çok güzel görünüyordu da ilk kez öyle turp yakaladık yani bu sene. Bakalım. Decathlon'dan keten, yüzde dokuz keten karışımlı çorap buldum. Hemen gittim aldım. Ayakkabı deniyorum. Ayakkabılar ayağıma olmuyor ya. Bir ayakkabı sorunudur gidiyor yani. Ne yapacağım en sonunda, Nike mı alsam, ne yapsam bilmiyorum. Belki de Nike alırım.
Bence o seni sonradan giydirecek gerçekten ayağına rahat rahat yani otuz dokuz.
otuz dokuz belki alırım otuz dokuzunu. Bir de sandalet otuz sekiz numara.
Diğeri sıkıyordu, vuruyordu yani. Bak uzun yola gitmeden öyle olursa.
Yorulduk.
Ay kız çok yorgunum ya.
Neyse hadi evde görüşürüz artık arkadaşlar. Arkadaşlar. Evde pasta yapacağım. Bir de pasta yapma şeyim var. Ay yorulacağım bir daha evde. Çok işim var.
Şimdi ben neyi düşünüyorum biliyor musun? Otobüste ayakta gitmemeyi düşünüyorum. İnşallah.
Maalesef ayakta gideceğiz. Bayram diye bedavaymış.
Vicdanlı biri kalkar oturtur. Nasıl, nasıl kaldırdım çocukları?
Söylemeden oturtmuyorlar. <laughs> İlla kalk diyeceksin. <laughs>
Nasıl kaldırdım? Rica ettim.
Kalkın da biz oturalım dedi.
Kibar kibar.
Deyince öyle kalktılar.
Kibar kibar.
Yoksa kalkmıyorlardı.
Kalkmıyormuş. Bir de böyle bir kadın bak. Şimdi onunla ben o seviyeye düşmek istemedim. Böyle bir. E çocuklar kalkmaz.
Ya bilerek işte
Çocuklar kalkmaz. Saçmalar Hiç utanması kılma yok.
şey yapmıyorlar. Hiç yer verme yok öyle.
Saygı yok. Küçücük çocuklar. Benim çocuklarım hep iki, ikisi bir koltukta gitti.
Ben hep kucakta gittim ya. Ben hep kucakta gidiyordum.
Hem de oturmuyorlar kucakta.
Ben şaşırıyorum böyle çocuklar hep böyle hiç kimseye yer vermiyorlar. Rahat rahat oturuyorlar vallahi.
Saygısızlık olur mu be?
Ben ne zaman otobüste görsem hep ço- çoluk çocuk hepsi her yeri kapmış oturuyorlar.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana?
Kimseye, büyüklere yer vermiyorlar hiçbir şekilde.
Biri kalktı öbürü kalkmıyordu. Kalk dedim ben ona da.
Evet.
Kalk dedim sen orada.
Ya dedim ben hep çocukluğumda hep kucakta gitmişim. Keşke gitmeseydim kucakta yani. <laughs> Yazık günah olmuş bana ya.
Olur mu canım, o seviyeye mi düştün?
Biz eve gidecektik. Burada bir kafe bulduk, oraya otur- oturduk. Şimdi Americano pasta söyleyeceğiz burada. <laughs> Bana bir kutlama olacak. Ufak bir kutlama. Heh.
Güzel.
Aa,
Ay çok sevindim. Ay çok güzel. Kızımın o.
benim de. Sen çeksene anne beni.
Evet dur bir saniye çekeyim. Ay çok teşekkürler.
Teşekkürler. <laughs> Mumum sönüyor.
Böyle dik mi koyayım? Çok teşekkürler sağ ol.
<laughs> Sen de. Mumum söndü.
Nasıl, nasıl yapayım? <laughs>
Teşekkürler. Videoyu
Başlattın mı?
Evet.
Simge başlattın mı?
<laughs> Teşekkürler.
Sen bunu başlattın mı?
Evet. Mumum yandı yandı söndü. Neyse güzelmiş ama pasta çok güzel.
Güzel.
Anneme de ayrı geldi yalnız ha. İki tane demedim ama. Güzel. <laughs> Pasta çok güzelmiş ya.
Evet.
Hmm. Lovely jubbly. <laughs> Hmm.
Vallahi çok güzel oldu.
<laughs> Pasta bir harika. Hmm. Çikolata parça.
Çocukları var ya. Bayağı taze. Hmm. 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 Hmm.
Bir tanesini görürsem çağıracağım, birisi resim çeksin. Simge. Kırmızı çeksin diye birini çağıracağım. Çünkü çekerse daha güzel olur.
Tadı çok güzel ya. Efsane. Lovely jubbly. <laughs>
Kırmızı da çocuk muydu o gelen ya?
Hmm. Hmm. Evet, boş tabağı da çekmek adettenmiş. Boş tabaklarımızı da çekelim. <laughs> Nasıldı? Güzeldi değil mi? Çok güzelmiş ya gerçekten.
Çok güzel, harika.
Lovely jubbly. <laughs> Mükemmel. Rujum çıktı ama. Olsun, bir şey olmaz.
Benim de.
Artık eve gideceğiz. Yavaş yavaş. Geri dönüyoruz şimdi. Şöyle. Hava da güzel. Yağmur da yok. Sonunda eve geldik. Bayağı yoruldum. Makyajımı falan temizledim direkt. Zaten sevmiyorum pek yapmasını. Böyle bugün güzeldi ya. <laughs> Güzeldi. İlk kez böyle kafede kutladık doğum günümü. O yüzden evde de yorulmama gerek kalmadı. İyi oldu. Ve hayatımda ilk kez kafede doğum günü kutladım. Güzeldi. <laughs> Demek ki otuz beş yaşında <laughs> yaptığıma göre bunu yetmişinde de evlenirim herhalde <laughs> dermişim. Neyse, böyle bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda inşallah görüşürüz. Seyahat videoları çekmeyi düşünüyorum tabii ki. Kendimi hazır hissetmeye başladım gibi. Bir ara en son kırk altı kiloya düşmüştüm. kırk altı kırk yedi. İşte kendimi topladım biraz. elli kilolardayım. ellilere çıktım yani. Şimdi bakacağız artık. Yani yavaş yavaş seyahatlere inşallah <laughs> gideceğim. Evet, benim çamaşır makinesi beni bekliyor şu anda. Decathlon'dan çorap almıştım. Çok güzel. Onu yıkattım. Şimdi burada kesiyoruz. <laughs> Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.